Çatışmalar tamam bitti. Diplomatik süreç devam ediyor. Siyasi süreç devam ediyor. Biz dün Fatih Avanos'tan Gence'den sıcak gelişmeleri almıştık. Sevinci oradaki havayı solumuştuk adeta burada. Şimdi yine karşımızda Fatih Avanos. Fatih, bugün arkanda kimse yok. Biraz daha durulmuş gibi sokaklar. Senden gelişmeleri dinleyelim.
Evet, 27 Eylül'de başlamıştı harekat. Sivillere yönelik saldırıları vardı Ermenistan güçlerinin ve o saldırıların ardından başlayan harekat sonrası aslında Azerbaycan'ın en çok yanında siyasi olarak da manevi olarak da destek olan Türkiye'ydi. İlk ziyaretler de Türkiye'den gerçekleşmişti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu defalarca geldi. Milli Savunma Bakanı gelmişti, Kara Kuvvetleri Komutanı ve yine birçok siyasi buradaydı. Zaferin ilan edilmesiyle, yani Ermenistan'ın yenilgiyi kabul etmesiyle birlikte de yine ilk ziyaret Türkiye'den oldu. Milli Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı, Milli İstihbarat Başkanı ve yine Kara Kuvvetleri Komutanı'yla oradaki yine heyetten birçok isim Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından kabul edildi ve burada aslında zafer kutlandı. Karşılıklı tebrikler vardı. Dayanışma için teşekkür etti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Ardındansa askeri heyet Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nda 10 Kasım itibariyle artık o zafer kutlama törenlerine katıldı. Resmi bir törende. Burada Milli Savunma Bakanı önemli açıklamalarda bulundu. Gelinen nokta bizi son derece mutlu etmiştir dedi. Bu harekat bir uyanıştır ve Azerbaycan ordusu gücünü tüm dünyaya göstermiştir dedi Milli Savunma Bakanı. 30 yıldır devam eden haksız bir işgal vardı dedi ve bu haksızlığa karşı Azerbaycan ordusunu tebrik ediyorum çünkü haksızlığa karşı geldi dedi ve işgal altındaki toprakları kurtarmak için başlattığı harekatta tarihe altın harflerle geçen bir zaferle sonuçlanmıştır dedi. Ve yine tek millet iki devlet yine şiarıyla bu iki ülkenin hareket ettiğini, iki liderin de her geçen gün aralarındaki kardeşlik bağlarının artmasıyla aslında iki ülkenin de birbirine çok daha fazla yaklaştığını söyledi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin 44 günlük harekat sırasında gösterdiği kahramanlık eminim ki en az 44 yıl konuşulacaktır dedi. Ve yine gelinen noktada bizi son derece mutlu eden bir pozisyon oluşmuştur. Azerbaycan ordusu gücünü tüm dünyaya gösterdi ve yine aynı şekilde gerek Gence'de, Bakü'de, Sumgayıt'ta, Lenkeran'da aynı kutlamaların Ankara, İstanbul ve İzmir'de de yaşandığını ifade etti Hulusi Akar. Ve yine yaptığı açıklamada üç renkli bayrağınla Mesut Yaşa sözleriyle aslında açıklamalarını bitirdi. Ve bu harekatla Azerbaycan ordusunun vatanı için göz kırpmadan canını feda edeceğini gördük dedi. Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov da yine bu anlamda Türkiye'nin süreçteki sınırsız desteği için teşekkürlerini bildirdi. Tarihi bir gündü, tarihi de bir ziyaret oldu ve Azerbaycan halkı da aslında kutlamalar gece yarısına kadar devam etmişti ama bugün itibariyle tabii artık herkes mesaisine dönmüş durumda ama hala trafikte, caddelerde, sokaklarda Türkiye ve Azerbaycan bayraklarını görüyoruz. Marşlarla gezen vatandaşları görüyoruz. Buradaki coşku yine de caddelerde devam ettiğini söyleyebiliriz Serpil.